Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Mordekaiser bölümündeyiz. Mordekaiser'la beraber <laughs> oynayacağız. Söyleyemedim ismini. Bir de itemlarımızı alalım. Midemize doğru koşalım. Karşımızda Talon var. Mid lane'de oynuyorum Morde'yi. Morde'nin pasifi 3 defa düz atak yaptığımızda etrafında bir çember alanda hasar veren bir tane alan çıkıyor. Alan çıkarmamızı sağlıyor. Q'su ile beraber rakibe doğru bir tane vuruyoruz. Şu elimizdeki gürzle beraber vuruyoruz kafasına. Hasar veriyoruz. W'si ile beraber yediğimiz hasar kadar kalkanı kazanıyoruz. Kalkan şu altta küçük barda birikiyor. Beyaz olaraktan birikiyor. Ve bir süre sonra sömürüyoruz bunu. Elimizle beraber bir rakibi, karşımızdaki rakibi ya da karşımızdaki birimlerin hepsini kendimize doğru çekebiliyoruz. Ultimizde ise Ölüler diyarına çıkartıyoruz. Başka bir diyara atıyoruz arkadaşım. Tek bir kişiyi alabiliyoruz. Kişinin eğer QSS'si ya da arındırı yoksa o alandan çıkamıyor. Karşımızdakinin tutuşturu var. O konuda biraz sıkıntılıyım. Başka bir sıkıntı olmamakta. Adamımız karşıda.
Noxuslular gücümü sahipleniyor. Yok artık. Katliam başlıyor.
Sen öyle bir atar. Aa, ama ayıptır. Ama ayıptır kardeşim. Bak. La oğlum iki kişi mi oynuyorsunuz midde? Bu ne? Bu ne la? Bu ne abi? İki kişi mi oynuyor midde bunlar? La niye iki kişi oynuyor? Tamam, sıçrasını aldık. Bunlar niye böyle oynuyor? Allah Allah. Bunlar niye iki tane lan? İkiz dingiller gelmiş karşıma. Ha, surrender falan mı verecekler? Acaba? Ya abicim bir salın ya. Bir salın beni ya. İkiye tek. Adil mi lan?
Yakında alacakaranlık ziyafet çekecek.
<laughs> Galiba tek ormancı sensin. Abi bu neymiş böyle? At hadi. Tamam, kalkanımızı açtık bu saatten sonra sıkıntı yaşanmayacak demektir. Kap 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 kap. Kapaydın ya la. Kurt kaptı diye bağıracaktım sonra.
Adamın sıçrası. Aa, şeyle girmiş. Çarpsız girmiş arkadaş. Ondan dolayı böyle sıkıntıya girmiş. Tüh.
Fanilerin hepsi buram buram çürümüş et kokuyor.
Unutmuş olabilir. <laughs> Neyse. Dereceli maçta da unutmazsın kardeşim.
Yenilesin.
Dönüşümüzü sağlayalım. Işınlanla geri geleceğim zaten. Gel hemen hızlıca dönüş yapalım. Şöyle birazcık daha hasara yönelelim. Geri gelelim. Gözümü geliştireyim.
Sadece aidiyet hissiyle debeleniyorlar. Yalanlardan arındıracağım.
Sen gel. Aa! Geldim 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 geldim. Hayırdır sen kardeş? Hayırdır lan?
İddia ediyorsun demek.
Hayırdır oğlum?
Lanetine boyun eğ.
Ah be.
Sonsuzluk başlıyor.
Allah cezanı versin çocuk. Tamam tamam, XP'mi bölme, XP'mi bölme. Tamam.
Nankörler bana isyan, akıllılarsa Efendimiz
Alacağımızı aldık. Ne diye bir şey yok kardeş. Sıçra mı attın sen orada sanki? Sıçra attı değil mi lan? Sıkıntı yok. Benim zaten ADC ile işim var. Bir süre sonra. ADC'ye gidip gidip kafasına vuracağım vuracağım, geri geleceğim. Gelmiş olması lazım bizim adamın.
kalıcı.
Kayn gelir belki diyeceğim ama. Kalkanım şu anda full olduğu için dayanabilirim.
Ezme.
Bunlar niye iki kişi iki kişi gelip duruyorlar? Deli midirler?
Yokluğumun
Akıllı mıdırlar? Bak kardeş. Sen Morde'yi tanımıyorsun galiba. Bak Morde'yi sen bilmiyorsun. Onun için fazla konuşma bence.
bakabilmez.
Sıçrası var mıydı lan? Tamam. Yaparsın onu. Kurt kaptı deriz sonra. Aha kurt kaptı. Helal be. Koca yürek. Koca şeyle.
Hepsi benim olacak.
<laughs> Hadi görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.
Dönüşüm felaketleri olacak.
Şöyle bir bakalım. Darius var. Talon var. Caitlyn var. Yani sadece şey içinde çıkılmaz.
Faniler yarının korkusuyla plan yapıyor.
Ayakkabımı çıkayım. Hasar indirgemesi kazanayım. Bot lane'imiz kötü durumda mı?
Ebediyeti düşünür.
Çünkü karşı ormanda takılıyorlar. Vay Kayn vay. Vay terbiyesiz Kayn. Ejder alabilirsin. Ve ejder diyelim. Ejder.
Varsa aptallar beni idare etsin. Ebedidir.
Nereye kaçacaksın oğlum? Nereye nereye? Nereye kaçacaksın? Nereye? Nereye kaçacaksın? Yer yok ki. Yani kaçabileceğin mekan kalmadı kardeş.
Krallığıma sonsuz karanlığı getirdiğimde başımın ardına saklanamayacaklar.
Abi böyle ne bileyim ya, biraz enteresan oldu bu maç. Ne bileyim ya.
Demir yumruğumla yaşayanları dize getiriyorum.
Adam. Nereye gitti ki acaba? Çok merak ettim. Kurtların alıyor olması lazım. Yok buradan bana bir şey çıkmaz. Ben geri döneyim şeyimi, lane'ime.
Öte alem beni çağırıyor. Melanet asla bitmez.
Döneyim bari oradan bir ekmek bir şeyler kazanırım. Buradan bir şey yok bana. Daha bir şey yapmadım ki. Onu attın. Oradaki şey de eksik.
Faniliğin karanlığını geride bıraktım.
Sonra? Oradan da şuraya atlayacak. Şimdi ne yapacağım? Sen o dolana dur ya.
İlahları kurtaramaz.
Ah be.
Mayı reddediyorum.
<laughs> Gördü yanlış yere vurdum. Bir baltaya vurdum. Neyse biz biraz trolledik. 20 40 20 40 40 40 daha iyidir. Bu ne veriyor? Mutlak sömürü veriyor aslında. Sömürü alsak daha iyi ya. Ben de pot alayım. Pota ihtiyacım oldu ya niyeyse.
Ölüm beni engelleyemez.
Çok ilginç.
Keşke şunun pasif olsaydı ya. Isır ısır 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 ısır. Isır tosunum. Hort hort. Bana getir bana getir bana getir. Bana getir.
Önünde onu kullanır.
Gördüğüm anda alırım. Alırım dedim alırım. Nereye gideceğim? Vazgeçtim. Takıladır.
Hayat acı ve utanç. Zayıf
Kayna mı emliyorsun la beni?
Beden kızıllar.
Nasıl bir şey la bu?
Özgür bırakır.
Kayın sana bebek bakıcılığı mı yapıyor kardeşim? Anladım abi.
Doğanın döngüsünü görüyorum.
Gürzümüz de çok ağır ha. Vallahi billahi. Bana dalsana. Bana bir dalsana bana. Bana. Bana bir dal la bana. Bana bir dal bana. Bana bir dal.
Zaten bana
Bana bir dal da ben sana bir hesabını sorayım ya.
sırada canlılar var.
Aman arkadaş geliyor geliyor geri gidiyor. Hiç uğraşmayacağım onunla ya. Da yok. Yok da. Yani yok dediğime bakmayın. Base'e gittik.
Ebedi zafere
Adam base'den geri gelmiyor ki.
yürüyorum.
Sürekli bir base havasında. Ben paramı kazanırım ya. Hiç umurumda değil. Yeter.
Benim vadim.
Bak oğlum. Atar yapma bak bana. Alacağım bir tane şey.
Acizliğinden kurtul.
Bir çaba.
Sonra? Sonra kardeş. Şey mi diyordun? Ya çok eğlenceli olmaya başladı bu oyun ya. Garipleşti. Nereye açtılar la onu? E kardeş nereye kaçıyorsun? Kaçma kaçma. Geldim geldim. Geldim la geldim. Nereye gidiyorsun lan? Hayret bir şey ya. Nereye gitti bu? Kesin bu çakallık peşinde var ya. Değilse ben de bir şey bilmiyorum. Nerede bu? Neredesin oğlum sen? Görüşürüz.
Ruhlarını öğütüp un ufak
Şimdi ne yapacaksın Lux? He? Şimdi ne yapacaksın Lux? He? Şimdi ne yapacaksın? He? Şimdi ne yapacaksın? Allah Allah. Psikopat mıdır nedir ya? Allah Allah ya.
Değersiz birer toz zerresi.
Psikopat kulakları ya. Şunu alalım. Şu bana bayağı bir yarıyor. Ondan sonra buna rushlayacağım direkt. Bayağı bir tanki oluyorum zaten. Tek dönelim. Oy orada ne oluyor? Burada gelen var, gelen var. Kaç kaç kaç. Öl öl. Ona öl bari öl.
Tutunan sayı.
Öl bari ona öl. Aa görmediler la seni. Ha, ölmüşsün sen.
Durumdayım.
Aa ADC'ler bayılırım. Bu ne abi?
İki kez katlettim. Üç kez durdum.
E sonra? E sonra? Sonra? Yani çıkışımı bekliyorsunuz da niye bekliyorsunuz? Bana bir şey söyleyen yok ki.
Böyle. Ah be. Sen onu çekelim, ben de seni çekerdim. Dur dur dur. Nereye gitti o?
Sadece daim alacakaranlığın öpücüğü.
<laughs> Bir de bekliyor. Paşa gitti ya.
Kaderin mühürlenmiş. Yakında alacakaranlığı ziyaret.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Kendi kendine öldü lan. Nere?
Elimdesin.
Lan gelen manyak var. Lan köpeği niye çektin? Adam köpeği için yaşıyor zaten orada.
Alacakaranlığı fanilerin dehşeti içinde.
Anladım abi. Abi bu olmadı, bu olmadı. Bu trollemek oluyor.
Ebedi.
Ya sattın beni ya. Kaç lan. Kaç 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 kaç. Kaç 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 oğlum kaç. Kaç Tosuncuğum kaç.
Hepsi sadakatla önümde diz çökecek.
Diğeri nerede o? Geldim geldim geldim.
Hepsi buram buram çürümüş et kokuyor.
<laughs> Totemi niye kimse kesmiyor lan? Ben ona hala aşikarım ha. Oy nice, oy nice, oy nice. Oğlum aç ultiyi, aç ultiyi, aç ultiyi.
Fazla ertelemek boş bir çaba.
Oy. Bir vurdu. Buradan yardırsana kardeşim. Sen ne yapıyorsun lan? Aa, adam park etmiş oraya. Ben başladım da bunun sonu yok. Haberiniz olsun. Devam et, devam et. Geliyorum. Devam et, ben geliyorum.
Fani
Helal. Hı, takım oynuyor ya. Şurada biri var, şurada biri var, şurada biri var. Şurada biri var. Tamam öldü, o da öldü. Anam anam o neymiş öyle. Tamam yardım bitirin kardeş. FF vermiyorlar. Deli midirler, manyaklar mıdır? Totem şey alacağım ben ya. Yok abi bu şekilde olmuyor. Gittim geri geldim vallahi. Barona başlattım. Fight'a bakalım. Oo fight güzel, fight güzel, tamam. Fight iyi, fight iyi. Bakayım hepsi öldü. Daha W basmadım. W'm vardı daha.
Kaç para aldı acaba lan? Caitlyn gelecek bana değil mi? Sevmiyorum Caitlyn ya. Ben gideyim, Blue yokmuş la. Vay anam vay. Blue yok, bir şey yok. La bu nasıl bir orman? Karşıdaki en güçlüsü şey miymiş? Talonmuş. Gel gel. Gel gel.
Yaşayanları dize getiriyorum.
Ben buradayım, korkma. Gel abi gel. Ya da gel gel gel. Gel, gel. Şunu şunu. Şunu. İç iç iç. İç. Ona avradını. Gel çık gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. İşte işte. İşte işte. 50 50 50. 50 50. Oha hayvan. Dur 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 dur, ben alayım seni. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
It's all about humanity. About humanity.